Değerli izleyenler, 27 Haziran Kocaeli yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programı ile birlikteyiz. 3 numaralı O1 Muşlu Alda Göl'le birlikte çalıştı. İçteki safkan O1 Muşlu, dıştaysa Alda Gör var. Resul Keskin idaresinde 25 Haziran'da çalışan safkanın Ankara'daki çalışmasında 855,5, 427,9 oldu. 4 numaralı Umut Kızı Yusuf Aktaş idaresinde 25 Haziran'da çalıştı. 855,6, 428,8 oldu. 7 numaralı Altar'ın oğlu Adem Ceylan idaresinde 25 Haziran'da çalıştı. 1000'i 1.12, 428 oldu 7 numaralı Altar'ın oğlunun. 2 numaralı El Patron Davut Sav idaresinde 25 Haziran'da çalıştı. 639, 426 oldu bu çalışmada 2 numaralı El Patron'un. 3 numaralı Buldozer Davut Sav idaresinde 25 Haziran'da çalıştı. 600'ünü 40, 400'ünü 26 yaptı. 3 numaralı Buldozer. 4 numaralı Bibahan Bursa'da hazırlandı. Çetin Can Polat idaresinde 25 Haziran'da çalışan safkanın 850,5, 424,8 oldu. 2 numaralı Çayır Ağası Bursa'da hazırlandı. Hakan Berkaya idaresinde 25 Haziran'da çalışan safkanın 850,4, 424,7 oldu. 3 numaralı Sirius Black Ankara'da hazırlandı. Özgür Polat idaresinde 25 Haziran'da çalışan safkanın 636,6, 424 oldu. 4 numaralı Synchronicity Bursa'da çalıştı. İlker Soyat idaresinde 25 Haziran'da çalışan Synchronicity'nin 852, 400'ü ise 25,4 oldu. 6 numaralı Bartu Bey Selim İpek idaresinde 25 Haziran'da çalıştı. Bursa'da çalışan safkanın 1000'i 1.05, 425 oldu. 7 numaralı Kaptan Cem Bursa'da çalıştı. Mehmet Avcı idaresinde 21 Haziran'da çalışan safkanın 1000'i 1.04.2, 424.8 oldu.
8 numaralı Lignan Energy Sinan Ülgen idaresinde Bursa'da çalıştı. 25 Haziran'da yaptığı çalışmada 800'ünü 50, 400'ünü 24.2 yaptı. 8 numaralı Lignan Energy. 1 numaralı Mali Girl Adem Ceylan idaresinde 25 Haziran'da çalıştı. 852, 400'ü 24.8 oldu 1 numaralı Mali Girl'ün. 2 numaralı Doruk Musa Kemal Ceylan idaresinde 25 Haziran'da çalıştı. 637.6, 423.6 oldu bu çalışmada 2 numaralı Doruk'un. 3 numaralı Kraliçe Gamze Mehmet Emin Aydoğdu idaresinde 25 Haziran'da çalıştı. 638, 400'ünü 25 yaptı Kraliçe Gamze. 6 numaralı Spin Code Bursa'da çalıştı. Mehmet Yıldırım idaresinde 24 Haziran'da çalışan safkanın 637.8, 423.8 oldu. 8 numaralı Olympic Runner Bursa'da hazırlandı. Mehmet Yıldırım idaresinde 24 Haziran'da çalışan safkanın 638.6, 425.2 oldu. 1 numaralı For Yurda Bak içteki arkada kalan safkan. Şahin Dursun idaresinde 25 Haziran'da İstanbul'da çalışan safkanın 848.7, 423.4 oldu. 2 numaralı Run for Francesco Delil Korkmaz idaresinde 25 Haziran'da çalıştı. 852, 425 oldu bu çalışmada Run for Francesco'nun. 3 numaralı Rüzgar Celal Mehmet Emin Aydoğdu idaresinde 24 Haziran'da çalıştı. 1000'i 106.4, 426.4 oldu. 5 numaralı Girl of Gods Yusuf Aktaş idaresinde 25 Haziran'da çalıştı. 800'üne 50.5, 400'üne 24 yaptı Girl of Gods. 7 numaralı Şero Nene Galip Kılıç idaresinde 25 Haziran'da çalıştı. 638.4, 425 oldu bu çalışmada.
4 numaralı Hızlı Emel Bursa'da çalıştı. Hızlı Emel geride kalan safkan, Black Sea Angels'ı öndeki. Menduh Çardaklı idaresinde 25 Haziran'da çalışan Hızlı Emel 600'ünü 40.6, 400'ünü 26.3 yaptı. 1 numaralı The Life King içteki safkan. Adem Ceylan idaresinde 25 Haziran'da çalışan safkanın 800'ü 51.6, 400'ü ise 25 oldu. 2 numaralı Ribando İstanbul'da iç pistte çalıştı. Ribando dışta önde olan Gökmen Gökçe idaresinde 25 Haziran'da çalışan safkanın 800'ü 51, 400'ü 25.2 oldu. 3 numaralı Ağustos Ahmet Bursa'da çalıştı. Furkan Him idaresinde 23 Haziran'da çalışan safkanın 637.5, 400'ü 24.6 oldu. 4 numaralı Arsiyan İstanbul'da iç pistte çalıştı. Arsiyan dıştaki safkan, King Dragons'a içteki. Rasim Özkan idaresinde 23 Haziran'da çalışan Arsiyan'ın 638.3, 400'ü 24.2 oldu. 5 numaralı Eldoret İstanbul'da iç pistte çalıştı. Gökhan Yıldız idaresinde 25 Haziran'da çalışan safkanın 637.5, 400'ü 24.2 oldu. 6 numaralı Caka Davut Sav idaresinde 25 Haziran'da çalıştı. 600'ünü 37.4, 400'ünü 23.8 yaptı. 6 numaralı Caka. 1 numaralı Yeşil Kale Musa Kemal Ceylan idaresinde 25 Haziran'da çalıştı. 1000'ini 1.16, 400'ünü 30 yaptı Yeşil Kale. 4 numaralı Dilanur Sedat Çiftçi idaresinde İstanbul'da çalıştı. 25 Haziran'da çalışan safkanın 1000'i 1.09.8, 400'ü 27.5 oldu. 5 numaralı Köroğlu İstanbul'da iç pistte çalıştı. Birol Şengel idaresinde 23 Haziran'da çalışan safkanın 1000'i 1.09.3, 400'ü 28.8 oldu. 7 numaralı Gencetay Bayram Şanlı idaresinde 17 Haziran'da çalıştı. 641.6, 400'ü 27.8 oldu. 8 numaralı Ufuk Baba Bayram Şanlı idaresinde 25 Haziran'da çalıştı. 800'ünü 57.6, 400'ünü 26 yaptı bu çalışmada Ufuk Baba.
12 numaralı Kafkas'ım İstanbul'da iç pistte çalıştı. 1200'ü 1.27.5, 1000'i 1.12.5, 400'ü 28.6 oldu bu çalışmada. İbrahim Kaya idaresinde 23 Haziran'da çalıştı Kafkas'ım. Değerli izleyenler, 27 Haziran Kocaeli yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programını izlediniz.